Efe. Kameraya çekiyorum Efe.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Evet, biz bugün bir oyun alanına geldik çocuklar. Ama buralardan tırmanmak çok zor. Biz de tırmanacağız. Efe. Kay anneciğim. Ama şey, onda öyle papan acır. Ablası getir. Bak şimdi otur buraya Efe. Şuraya otur üstüne. Üstüne otur. Şimdi bir, iki, üç. Kay bakalım. <laughs> Gelecek misin Efe buraya bir daha? Ay, buralardan inmek zor. Hadi geç, zıplayın orada. Bak şuraya geç. Şöyle. Geçin geçin. Oy Efe. <laughs> Hadi bir daha zıpla bakayım. Nizem sen de geç. Efe at kendini. <laughs> Hadi Nizem sen de. Sen de geç. At kendini Efe. Aa. <laughs> Hadi gir Efe'ciğim.
Allah.
<laughs> Atın kendinizi yere yavaşça ama. Hadi geç. Aman Allah'ım, buralardan nasıl çıkacağız? Çık çık zıpla Efe. Tırman tırman Efe tırmanıyor. Ay çok zor Efe. Yardım edeyim mi? Aa, Efe kaldı, tırmanamıyor. Efe tırmanamıyor. Ben Spiderman'i tutayım. Evet evet, ha gayret. <laughs> Ablası yardım etti Kartal Efe'ye, tırmanıyor. Efe Spiderman'i tırmanamadı. Aa, Spiderman düştü.
Bak bu dilini Bu dilini çıkartmış.
Aa, evet. <laughs> Dilini çıkartmış. Burada ne var?
Burada bir şey yok burada. Şurada bir şey.
Efe orası nereye gidiyor? Dur şurada bir sakla. Aa, burası nereye gidiyor? Bakın bakın gelin.
Nereye gidiyor?
Kapalı kaydırağa gidiyor ama.
Yok hayır, orası kapalı kaydırak.
Evet, kapalı kaydırak bak.
Hayır, buradan gidiyor ama. Buradan gidiliyor.
Oradan da gidiyor, oradan da.
Ben buradaki kapalı kaydırağa gideceğim ben.
Normal kaydırağı mı?
Yok, normal kapalı, burada da kapalı kaydırak var. Şu.
He. Hadi bakalım.
Ben kayacağım.
Efe önce Spiderman'i kaydır yoksa beraber mi kayacaksın?
Hayır, hayır.
Önce Spiderman kaysın.
Ben de kayıyorum.
Aa, Spiderman kaydı. Hadi şimdi Efe de kaysın. <laughs> Efe nasıl kaydın öyle? <laughs> Hadi çekiyorum. Evet kay. Tamam gönderin. <laughs> Olsa oradan kaysın. He, kapalı yerden kayın. Oradan korkuyor.
Anne Spiderman.
<laughs>
Çok hızlıydı.
Hadi biraz top havuzuna atın kendinizi. Atın yerlere. <laughs>
Efe, ben kapalıdan kaymak istiyorum. Ben de.
Hadi şimdi kapalı kaydıraktan kayın. Sizi bekliyorum. Hadi.
Ben de. Gel. Sen de kalsın Spiderman anne.
Tamam, bende kalsın. Çıkacak mı? Tamam, abla kapalıdan kaysın, sen ondan. <laughs> Bak abla çıkacak şimdi oradan. Hadi kay, korkma geç. Korkma korkma, bir şey yok. Efe abla çok korktu.
Zorunda mıyım ya?
Hadi.
Korkuyorum.
Asla. Gelmiyor, gelmez.
Yo, bence kayabilirsin.
İşte. Babam nerede?
Baba oynuyor. Bak Spiderman'in orada.
Babam nerede?
Efe bak Spiderman'in orada kaldı.
Ben gideceğim, kayacağım. Babam nerede?
Baban orada oturdu bekliyor bizi.
Ana kapından kalmayacağım.
Tamam, öbür taraftan kayalım. Hadi bakalım. Efe. Efe gene tırmanacak çocuklar. Aha. Efe Spiderman de kayıyor. Tırman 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 tırman. Aa, bak bak şurada ne var? Bu tarafı nereye gidiyor? Efe gel bak. Zıplama alanına gidelim. Gitmek ister misin?
Hı. Ben kapından kalmayacağım. Ben kapından kalmayacağım.
Nereden kayacaksın? Önce Spiderman'i kaydır gene. Bakalım nasıl kayıyor.
Ne yapıyorum?
Evet, şimdi sıra sende.
Ben korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Hadi kay. <laughs> Sen de kay hadi, seni de çekeyim.
Ay korkuyorum.
Korkma korkma, hadi kay. Evet. Efe seni orada ve kısa zaten, uzun bir yerde değil. Hadi bakalım.
Kalmam değil mi?
Hayır, kalmazsın.
Ben bu değil.
<laughs>
Bir defa anne.
Hadi Efe ile beraber gelin, bekliyorum.
Spiderman nerede?
Orada. Hadi alın gelin. Hadi gelin. Evet, Kartal Efe. Spiderman Kartal Efe geliyor. Tırmanıyor Spiderman. Örümcek ağlarını atarak Spiderman tırmanıyor. Örümcek ağı attı Kartal Efe. Aa, tırmanıyor Kartal Efe. <sighs> Spiderman çok yoruldu.
Benim
<laughs> Evet. Spiderman geldi. Şimdi belki kapalı kaydıraktan kayar mı Spiderman?
Beraber kayalım mı Efe? Kapıyı ben kalmayacağım. Efe ben kapıdan kayacağım. Ben güçlüyüm.
Ablanın kucağında kayabilirsin Efe.
Ben yanlardan kayacağım.
Normalden mi kayacaksın?
Evet.
Kapalıdan kayabilirsin bence.
Aynı anda gidelim Efe. Tamam. Bir, iki, üç.
Huu, Efe kaydı. <laughs>